Bir bayram sabahı sevinciyle çıktılar siperlerden. Savaştı, toydu, düğündü, vatan için ölümdü onları sevindiren. Hiç üzülmediler, ağlamadılar. Toprağa düştükçe alınları, siperlere aktıkça alkanları. kanları. Sadece Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Vatan sağ olsun dediler. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır Hakk'ı tapan milletimin istiklali. Ben izlerden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş ser gibiyim, bendim çiğner aşarım, yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yıldımı arçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayasıca akıl. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme, tanı! Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır vatanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Cana canana, bütün varımı alsa da hüda Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüdar. Ama senden ilahi şudur ancak Emel'i. Değmesin mavi göğsüne namahla o yazanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman beclileri secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Yaşamış bayramın, hürriyet şemüş bayrımın hürriyet hak nedir hak araba milletin Allah